Gel. Gel kara kuzum gel. bir Temmuz iki bin yirmi. Allah senin gelişini severim, anladın mı?
Şimdi karşıya.
Evet. Birkaç gündür bu siyahı görmüyorduk. Gene burada. Canını sevdiğim geliyor tedirgin tedirgin. Şimdi biz de buraya mamalarını dökeceğiz. Çünkü biliyorsunuz onun durduğu yerde döktüğümüz zaman ee, oradaki evin sahipleriyle tartışmak durumunda kalıyoruz.
Bir tane daha dök, tamam.
Ben kimseyle tartışmaktan korkacak, çekinecek bir adam değilim. Bu da bu yörenin çocuğu. Ama ben gideceğim, bu evlat kalacak arkada. Görüyorsunuz mama döktüğümüz halde ona doğru bir adım atıldı mı kimler nasıl korkuttuysa ama gel, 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 gel. Gel mama döktü anne sana. Gel git mamanı ye. Git mamanı ye, git mamanı ye, git mamanı ye. Hadi. Hadi git mamanı ye. Oo, canını severim ben senin. Aşkım. Evet. Atılmış, dövülmüş, korkutulmuş, horlanmış bir yol kenarı çocuğu daha. O kadar ürkek ki koyduğumuz mamayı yemeye korkuyor. Evet, başladı nihayet. Defalarca elimizden mama yemesine rağmen hala çekiniyor. Ama sen öyle değilsin değil mi baba? Sen öyle değilsin değil mi baba? Çünkü ilk geldiğin gün, he? İlk geldiğin gün yan köyün perişanlarıyla neredeyse beraber kavgaya girdik değil mi? Sen biliyorsun artık. Sen biliyorsun artık bizim kim olduğumuzu. Değil mi? Allah Allah Allah. Çok güzelsin sen. Oyun mu oynuyorsun babayla sen? <laughs> Evet, evet. Ben de seni çok seviyorum. Tamam, sen benimle oyna ki o orada rahat etsin. bir Temmuz iki bin yirmi Çarşamba. Çok şükür. Gel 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 sakın. Evet. Çok şükür. Bin şükür. bir Temmuz iki bin yirmi. Bu kulaksız yakışıklı eşek sıpası sırf baskınlığını göstermek için daha başka yerlere de mama döküldüğü halde geldi Golden'ın mamasının başına. Tamam, çekil. Çekil. Hadi.
E, kuzum sana mı dedim, sen ye diye ben onu kovaladım babam. O da kavga çıkmasın diye benim garibim. Gerçi yiyor. Yani yiyor, şöyle yiyor. Bu doyduktan sonra hadi baba yürü ileriden ye. Hadi. Hadi babacığım benim. Hadi kuzum benim. Evet. Öteki garibim de orada yiyor. Yavrular ya muhtemelen toklar ya bizim gitmemizi bekliyorlar. Şu keratalar. Evet. Bakın şimdi geldi oraya. Çöktü. Niye ben varım? Büyük köpek burada. Ben gidince gene gelecek, bunun mamasını yiyecek. O garibim de onun doyup gitmesini bekliyor ama yapacak bir şey yok. Bu o kadar ürkek, o kadar hırçın bir çocuk ki. Bunu defalarca almaya çalıştık. Köpek köye götürmeye çalıştık. Ama gördüğünüz manzara bu. Biraz yaklaşınca hemen uzaklaşıyor maalesef. Evet. Yan köyün perişanları. Mamalarını bugün de koyabildik çok şükür. Mamamız çok az. Bir iki günlük mamamız var ama böyle böyle idare etmeye çalışıyoruz. bir Temmuz iki bin yirmi. Bunlar yine buradalar. Ötekiler gözükmüyor. İnşallah başlarına bir şey gelmemiştir. Burada yandaki bahçelerde filandırlar. Değil mi? Ne haber? Fırt fırt. Gel. Gel. Allah seni gözünü severim senin. Tek göz mavi. Gözünü severim senin. Öbür bıdıklar nerede? Heh. Konserve ve yavru kuru maması veriyoruz.
bir Temmuz iki bin yirmi. Kaptı'nın unutulmuş garip çocukları. Atılmış, unutulmuş, ötelenmiş garip çocukları. Ama on, bunlar bizim ailemizden. Başkalarının arabalarına koşmazlar ama bizim arabamıza koşarlar. Gelirler, karınlarını doyururlar. Biraz oynaşırlar, biraz sevilirler. Ondan sonra rahatlarlar. Gördüğünüz bütün bu zirveleri dolaşırlar. Her taraf onların. Her taraf onların. Değil mi yakışıklı? Bu yakışıklı iki bin on sekizden beraberiz, beri beraberiz. Evet. Bu kuzum da iki bin on dokuzun sonu, iki bin yirminin başlarında atıldı buraya. Aşağı yukarı yirmi, yirmi küsür tane yavruyla beraber. O hayata tutunabilen üç dört taneden bir tanesi. Sağlam da bir köpek oldu. Artık buranın kıdemlerinden, yerlilerinden aslan parçası. Yakışıklı. Gidelim mi babam biz? Gidelim mi babam biz? Nerede çırak ve çırakları? He? Nerede çırak ve çırakları? Tamam. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun bakalım. Heh. Heh, heh. Tamam, tamam. Tamam benim güzellerim. Tamam benim güzellerim be. Tamam benim güzellerim be. Hadi bakalım. Hadi afiyet olsun size. bir Temmuz iki bin yirmi. Çok şükür çarşamba günündeyiz. Grup kapris yerinde. Biz kaç gündür sizi arıyoruz ama aşk olsun yahu. Ama aşk olsun güzel surat. Mahcup. Güzel kuzum. Kaç gündür sizi arıyoruz biz, karşı yamaçlardan bize baktınız da bizi buralarda korkuttunuz. He? Ama öyle oluyor mu ama? Öyle oluyor mu ama? Mahcup. Güzel misiniz siz? Güzel misiniz siz? Ben çok seviyorum ya sizi. Ben çok seviyorum ya sizi. Gel, gel. Yok yok korkma gel. Geç. Geç, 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 geç. Geç. Tamam. Tamam annesi. Mahcup tarafına da ver annesi. Biz uzaklaşalım. Mahcup da gelip yesin. Heh, suyunu da dök abisi, suyunu da dök abisi. Benim kuzularımın. Benim kuzularım da kuzularım da kuzularım bunlar.
Üç tanelerdi, birini kaybettik. Ama bu ikisi burada işte. Canınızı severim sizin. Senin canını severim güzel mahcup. Tamam baba, tamam baba. İki gün evvel, üç gün evvel o tepeden bizi izlediler, yanımıza gelmedi keratalar. Tamam, tamam uzaklaştık. Evet. Bu mahcuba göre daha cana yakın. En azından biraz yaklaşıyor. Mamasını yiyor. Güzel surat bu da. Öbürü mahcup. Bu da güzel surat. Güzeller güzeli surat. <laughs> Canını severim senin. Senin canını severim senin. Evet, yaklaşık on litre su bırakıyoruz. Her on kilogram için dört yüz miligram suya ihtiyaçları var. Hava biraz da sıcak olduğunu, biraz hareketli olduklarını varsayıyoruz. O su onlara bol bol yetiyor. Çok şükür. Çünkü ikisi de çok büyük köpekler değiller. bir Temmuz iki bin yirmi. Kaptı'nın en kıdemlilerinden küpeli. Travmatik oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Karizmatik oğlum benim. Güzel oğlum benim. Kuyruk sallar, cilve yapar. Ondan sonra uzaklaşır. Biz onun mamasını koyarız. Gelir mamasını yer. Canını sevdiğim seni. Dağların kralı. Hadi bakalım, afiyet olsun. bir Temmuz iki bin yirmi. Ne yaptın? Ne yaptın Emrah suratlım benim? Ne yaptın? Ne yaptın masum suratlım? Hadi doyur karnını. Hadi doyur karnını. Hadi bakalım. bir Temmuz iki bin yirmi Çarşamba. Afiyet olsun benim kuzularıma. Afiyet olsun kuzularıma. Çok şükür.
bir Temmuz iki bin yirmi Çarşamba. Evet, işte kadın küçük karnını doyuruyor. Palete sesleniyorum ama palet ve annesinden ses yok. Palet gel kızım gel. Gel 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 gel. Gel benim güzel kızım gel. Palet gidiyorsa annesi doymuş, mutlu olmuş. Gelen mi var? Gelen mi var? Gelen mi var? Benim aşkım mı geliyor? Benim aşkım mı geliyor? Gel kuzum, gel kuzum, gel kuzum, gel kuzum. Benim kuzum, benim kuzum, benim kuzum. Anladı şimdi benim. Gel, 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 gel. Canını sevdiğim seni. Canını sevdiğim seni. Aşkım. Ama sen neredesin kaç gündür? Ama ben nerede, sen neredesin kaç gündür? Ben üzülüyorum seni göremeyince babam. Ben üzülüyorum seni göremeyince. Babam, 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 babam. Babam. Babaların babası. Babaların babası. Gel Allah senin kalçanı sevsinler. Sevdiğim palet. Aşk mısın sen? Sen aşk mısın sen? Sen kuzu musun sen?
Bugün acıkmış değil mi?
Evet. <laughs> Güzellik seni, seni güzellik seni, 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 seni. Şuradaki bodur çamların altında doğdular.
Tabii şu an gözükmüyor.
Evet, karanlıktan. Demir kapının hemen bir buçuk metre ilerisinde.
Tamam, doydun mu anneciğim?
Tel örgülerin dibinde.
Oy, doydun da şimdi tuvaleti sevdirdin. Hı. Tamam kuzum. Hı. Oo.
Gözü bende. Gözü bende, babam sevsin diyor. Babam sevsin diyor. Gözü bende, gözü bende oğlum, gözü bende. Gözü bende. Oo, aşk mısın sen? Aşk mısın sen? Sen güzel aşk mısın sen? Sen güzel aşk mısın sen? Tamam. Tamam. E tabii yaptığın yerden de ye. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Aşkım aşkım.